Algoloji e, yani ağrı bilimi çeşitli nedenlerle ortaya çıkan, e, yaşam kalitesini olumsuz etkileyen kronik ya da inatçı ağrıların tanı ve tedavisiyle ilgilenen uzmanlık alanıdır. Kimler algoloji polikliniğine gelebilir? Bel boyun fıtığına bağlı ağrıları olan hastalar, e, baş ağrısı olan hastalar, kanser ağrısı olan hastalarımız, e, <clears throat> nevraljiform nevraljisi, sinir sıkışmasına veya sinir etkilenmesine bağlı ağrısı olan hastalar, postoperatif ameliyat sonrası dönemde ağrısı olan hastalar, e, kas iskelet sistemi bozukluklarına bağlı fibromiyalji gibi, miyofasiyal ağrı sendromları gibi olan hastalar ağrı polikliniğine başvurabilir. Bunların yanında e, diz, kalça ve omuz eklem bozukluklarına bağlı olan hastalarımız da algoloji polikliniğine başvurabilmektedir. Algoloji polikliniğinde ne yapmaktayız? Algoloji polikliniği hastalar ilk etapta detaylı bir şekilde muayene edilir ve değerlendirilir. Gerekli tetkikler istendikten sonra bu tetkikler neticesiyle ağrının tipi ve kaynağı belirlenir ve hastanın mevcut durumuyla birlikte hastaya özel bir tedavi planı oluşturulur. Uyguladığımız tedaviler e, ilaç tedavileri ilk etapta, ardından sinir blokajları, radyofrekans işlemleri, epidural enjeksiyonlar, kateter ve ilaç infüzyonları gibi sıralayabiliriz. Bu işlemlerimizin büyük çoğunluğu günübirlik olmakla birlikte aynı gün hastalarımızı taburcu etmekteyiz. Algoloji tedavisinin e, temel amacı nedir? E, ağrıların mümkün olduğu kadar azaltılması, yaşam kalitesinin artırılması, kişinin günlük aktivitelerine geri dönmesinin sağlanması ve sonuç olarak da gereksiz ilaç kullanımının azaltılması olarak söyleyebiliriz.